Cömertliği dillere destan olan Hatemi Tai'ye derler ki, kendinden daha cömert birini gördün mü? Evet gördüm. Kimmiş o? Yetim bir gence misafir olmuştum. Bana bir koyun kesip ikram etti. Koyunun bir yeri çok hoşuma gitti. Yemin ederek burası çok lezzetliymiş dedim. Genç dışarı çıktı. On koyunu varmış. Birisini daha önce kesmişti. Dokuzunu da şimdi kesmiş. Benim sevdiğim kısımları pişirip önüme getirdi. Ben olanların farkında değildim. Giderken kapının önündeki kanları görünce sitemle sordum. On koyunun onu da kesilir mi? Sübhanallah, bunda şaşılacak ne var? Bir şey sizin hoşunuza gitmiş. Bunu yapmakta benim gücüm dahilindedir. Bunu sizden esirgemem hiç uygun olur mu? Bunu dinleyen arkadaşları tekrar sorarlar. Yetim gencin ikramına karşılık siz de ona bir şey verdiniz mi? Hatemi Tai der ki, verdim ama pek mühim sayılmaz. Ne verdiniz? üç yüz deve ile beş yüz koyun. O halde sen ondan daha cömertsin. Hayır, o genç benden daha cömerttir. Zira o malının tamamını verdi. Ben ise malımın çok azını verdim. Bir fakirin yarım ekmeğinin tamamını misafire vermesi mi mühimdir? Yoksa bir zenginin sürüsünden bir deveyi misafirine ikram etmesi mi?